Merhaba, herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar, kullanmış olduğum P D iki yüz elli tornanın salgısını sizlere göstermek istiyorum. Bu tornayı almak isteyen arkadaşlara e, faydalı olacağını düşündüğüm bir video. Şimdi sizlerle e, bunun salgı kontrolünü yapıp sizlere bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi komparatör saatini makineye bağlamış durumdayım. Şimdi e, şu anda e, salgı kontrolünü hep beraber yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi salgısı şu andaki komparatör saati sıfırda. Önce elimizle salgı kontrolünü sizlere göstereyim. Elimizde gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi makineyi çeviriyoruz arkadaşlar. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şu anda düşük devirde. Biraz devir verelim, deviri yükseltelim. Yaklaşık bin beş yüz devirlerde falan şu anda. Şu anda iki bin beş yüz devirler civarında. iki bin beş yüzü geçtik arkadaşlar. Ve şu anda üç bin devirde. Şu anda üç bin devirde salgısını görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar hassas olduğunu. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, salgısı bu şekilde. Makinemin markasını da göstereyim. P D iki yüz elli. Bu makine hakkında e, düşünüp karar vermek isteyen arkadaşlar için bu videonun faydalı olacağını düşünüyorum. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin diliyorum.